Hava çok güzel duruyor. Yani tam gözlerim netlemese de güzel olduğunu görüyorum. <laughs> Miyop problems. Bugün şimdi hazırlanıp bir kahvaltı yapıp tırnaklarımı yaptırmaya gideceğim Kadıköy'e. Çok uzadılar. Böyle bir ayı geçti yani tırnaklarım. Ama çok uzamış gibi durmuyor kameradan ama uzadı bayağı. Sonra ne yaparız bilmiyorum. Bakarız, Kadıköy'e gideceğiz. Kadıköy'de takıcıları gezeriz. <laughs> Çok kötü oldu. Bir yumurtalı omlet yapalım. Tripodum yok ya. Ve lütfen bana birisi tripod bağışlayabilir mi? Bugün hatta çıkmışken bir tripod alalım. Tripod olmadan video çekmeye çalışıyorum. Yani böyle bir şey olabilir mi? Benim bu evde birkaç kedim var böyle. Perdeyi açıyorum ve geliyorlar buradaki camın mermerine takılıyorlar böyle. Geliyorlar beni izliyorlar. Aşırı tatlılar. Bir kere hatta bir gün yemek hazırlıyordum burada. Bir baktım içeride kedi var. <laughs> İçeride kedi ne alaka? Bugün tırnaklarımı yaptıracağım ama gerçekten hangi renk yaptıracağımı bilmiyorum. Böyle sarı, yeni ünlenmiş bir civciv sarısı var. Onu da yaptırabilirim ama onun üzerine peri tozu gelince daha bir hoş duruyor. Ama bu gittiğim yerde ojenin üzerine peri tozu yapmıyorlar. Bir soracağım tekrar, yapabiliyor musunuz? Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bir filtre kahvemiz var, yapacağız onu. Yargılamayın, ben böyle şeyler zevk duyuyorum ve yapıyorum. Aslında okula gitsem, diplomamı mı alsam? And coffee. Şimdi hazırlanıyorum. Makyaj yapıyorum biraz. Aynayı maalesef dolabın önünde olduğu için, size de koyacak bir yerim olmadığı için yani tripod almam gerekiyor bugün. Saçlarımı da toplayayım diyorum. Böyle bir yapıştırayım saçlarımı. Hatta ilk önce saçlarımı yapsaydım.
Geldim. Yeni tırnaklarıma merhaba deyin. Şu an bütün gün tırnaklarımı izleyebilirim artık. <laughs> Yeni tırnaklarım. Size ışıkta göstereyim, daha iyi gözükecek. Çünkü üzerinde peri tozu var. Peri gibi parlıyorlar tırnaklarım. Işık geliyor mu? <laughs> Şimdi sürpriz biriyle buluşuyorum. Aslında böyle bir şey yoktu. Aslında böyle bir şey yoktu. Ama Esin'le buluşacağım. Şu an araba bana çarpıyor. Esin'le buluşmaya gidiyorum. Hadi Söğütlü'den Rıhtıma kadar yürüyeceğiz. Tırnaklarımı da sürekli kameraya sokacağım. Yapacağım bunu. <laughs> Evet, bugün Esin Erol günü. O ders çalışıyor tabii ki de, çalışkan bir kız.
Sıkıştım, kafayı yiyeceğim. Var ya, bugün o kadar iğrenç bir gün olarak başladı ki.
Hay Allah. Arkadaşlar biz birkaç fazla anıyla sarhoş olduk bugün. Esin ağlıyor kenarda gizli gizli. <laughs> Tekvando kıyafetlerini giyip dolaşıyorlar. İnanabiliyor musunuz böyle bir şey? Ben sarı kuşaklı halimle sokaktan antrenmana gidiyordum. Herkes biraz dalga geçiyordu benimle sokakta bu arada.
Aynısını ben de yapıyordum biliyor musun?
Şey diyordu, sen niye sarı kuşaksın lan falan diye dalga. Ne oldu şimdi? Biz ne yaptık biliyor musunuz? Moda sahiline kadar neredeyse yürüdük. Sonra fark ettik ki biz bir yerde yanlış yaptık o yolda. <laughs> Haritayı kullanmak istemedik.
Hala nerede yanlış yaptığımızı bilmiyoruz bu arada.
Evet, hala şu an nereye gittiğimizi bilmiyoruz. Şu an bir kahve içiyoruz. Yemek yedik. Kahve içeceğiz. Ve tırnaklarıma bakın. İki de bir de videoda tırnaklarımı gösterdim. <laughs>
Ama cidden çok tatlı.
Yaptırın lütfen. Peri tozu var üzerinde. Arkadaşlar benim ex Starbucks'ın karşısında
Cevap verdim. Yemeğine ama böyle şey. Yemeğini yerken konuşuyorum. Sonra böyle baktım. Banu Hoca'nın gerizekalı bakışını attım ona. Nasıl bakışı var?
Benim kanlım şu. Eve geldim ama bilin bakalım ben neyi unuttum. Evet, hatırladınız. Tripod alacaktım ve tripod almayı unuttum.